Bak cır cır cır. Bak. Aa, aa yapıştı.
Prens Yankı.
Yankı o ne?
Cırcır böceği.
Cırcır böceği mi? Şu dışarıda, dışarıda duyduklarımız, bakın bir dakika.
Ben ters dönmüş.
Şu sesi yapanlar değil mi?
Evet.
Cır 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 yaz boyunca böyle hep ormanlık alanlarda özellikle. Of ters dönmüş. Ormanlık alanlarda böyle cır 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 değil mi? Ay yankı. Hatta bir dakika. Of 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 büyüklüğe bak. Ne kadar büyük bir şey bu böyle.
Ters dönmüş.
Ters dönmüş yankı.
Cırcır eden bu mu yani?
Ama bunu şimdi biz yani ters döndüğü için uçamıyor ve hani nerede?
Hayır, sesler çıkarıyor.
Anne bir mandal verir misin oradan bir?
Sesler çıkarıyor. Annem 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 var.
Arkadaşlar mandal. Ya bir dakika bir dakika anne bir dakika.
Anne. Aa!
Bir dakika.
Aa!
Yankı bir dakika cırcır yapıyor ama bir dakika bakayım sesine bakayım bir dakika.
Sesi.
Aa dur. Bak bak. Bak cır cır cır. Bak. Aa, aa yapıştı. Dur. Ay bir dakika hayır bize yapışmadı Yankı. Bir dakika. Yankı ağlama yani. Anneciğim ağlanacak bir şey yok bunda. Çok merak etmiştim arkadaşlar nasıl tipi diye. Hep böyle duyarız ya. Böyle bir tipi var yani. Aa yapıştı oraya. Tutunuyor anne ona.
Hı hı.
Tutunuyor. Dur anneciğim. Anne dönmüyor mu ya? Nasıl dönmüyor ya? Dönse uçacak arkadaşlar. Uçup tekrar başka bir ağaca konup orada belki bağırmaya devam edecek öyle cır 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 diye ama dönemiyor. Yankı. Dönemiyor Yankı. Ne? Gecenin bir vakti arkadaşlar cırcır böceği balkonumuza düşmüş. Hemen girdik kayda, biz de size de göstermek istedik. Aa niye dönemiyor ya? Heh döndü mü?
Hı.
Aa döndü döndü Yankı döndü. Arkadaşlar size daha yakından göstereyim şöyle. Üstü kabarcıklı. Aa yine ters döndü. Uçamıyor bence. Ve uçmaya çalışırken ters dönüyor herhalde. Kurtulamadı. Nasıl düşmüş ki? Yankı uçamıyor bence. Uçsaydı çoktan uçardı. Ne diyorsun? He? Arkadaşlar uçsaydı çoktan uçardı. Bakayım döndü mü? Döndü arkadaşlar. Belki de uçacak şimdi. Bakayım. Daha yakından bir görelim mi?
Uçarsa doğru aşağı uçar içeri.
İçeriye mi gelir? Ama burada da ışık var.
Hı. Burası.
Ya.
Ya Yankı da böyle bir...
Ya içeri mi gelmek ya?
Ama onu anne bir yere tutturup da dışarı bıraksak nasıl olur ya?
Kıralım şunu tutalım.
Ya.
Evet öyle heh, ona tutunuyor ya o. Bak bak ayaklarıyla tutunuyor.
Bak içeri girerse var çok kötü olur.
İçeri gir. Anneciğim girmeyecek Yankı, niye bu kadar tedirgin oldun?
Zaten bir şey yapmaz. Ne yapacak ki cırcır böceği? Zehirli değil, bir şey değil yani. Ay bakayım anne, ay düştü. Alamadık.
Ya anne.
Dur bir dakika, bir dakika, bir daha. Bir daha, ay bir dakika.
Anne hayvan ölecek ama.
Dur ölmez canım, tutunuyor ayaklarıyla anneciğim. Bak o sopaya tutunuyor.
Ama yere falan düştü anne.
Hayır anneciğim, onlar zaten buraya da atladığında düştü zaten. Ay bir dakika, atıyor musun anne? Düşecek mi? Ay gitti. Aa gitti. Gitti Yankı. Ay arkadaşlar gece gece bir heyecan yaşadık yani ve sesini size de duyurduk.
Ay çok büyüktü.
Ya o hani nasıl Yankı ormanlarda falan duyuyoruz ya böyle cır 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 böyle hani bazen hatta çok rahatsız edici bile olabiliyorlar değil mi? Çok ay başımız şişti artık yani falan diyoruz bazen de.
Ama nedense en çok sabahları ötüyorlar.
Şu anda da var dışarıda ötenler bak.
Ama sabah daha çok ötüyorlar sanki.
Sabah daha çok, hatta evet hatta öğlen sıcağında falan böyle cır cır ya arkadaşlar kesin biliyordur, denk gelmişlerdir.
Sabah uyanık saatler. Uyandığım saat. Ee,
Ama Yankı hepsi birlikte aynı anda bağırdıklarında bence çok ses çıkıyor. Değil mi?
evet ya. Çünkü ormanlarda çok oluyor.
Evet bız bız.
Ormanlarda.
Arkadaşlar duydunuz mu? Hani arının böyle vız sesi olurmuş ama bunun gerçekten tam biz yemek yiyorduk arkadaşlar. Burada Yankı yemek yiyordu. Hatta keyif yapıyordu, size de göstereyim şöyle. Ton balıklı makarna yiyordu ve tablet keyfi de yapıyordu. Karşısına da koydu böyle minik minik hem izliyordu hem yiyordu. Sonra annem çağırdı birden, büyük böcek görmek istiyor musunuz diye. Biz de anlamadık hangi böcek olduğunu. Koştuk gittik, cırcır böceğiymiş.
Ay ben onu ilk eşek, eşek arısı sandım.
Eşek arısı mı zannettin?
Hani şu kadar var ya.
Çok büyük ya, evet.
Ay!
Ay ne oldu?
Ay!
Ay anneciğim ya.
Kuma bir şey geldi ya.
Ay Yankı beni korkutuyorsun. Gel. Ay çok korkağız biz anne.
Anne ya.
O korkunca ben de korkuyorum tabii.
Ay sinek falan koyuyor buraya, ne bileyim.
Ay anneciğim tamam, hadi yemeğine artık devam edebilirsin Yankıcığım. Arkadaşlar öyle yani. Neyse Yankı yemeğini yesin bakalım.
Anne kapıyı kapat çabuk ya.
Eyvah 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 eyvah.
O, o balkonda bütün lanetlik olabilir.
Yankı. Lanetlik mi olabilir Yankı? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu balkonda bir şey var mıdır peki? Arkadaşlar biz az önce arka balkondaydık. Ben buraya da şimdi bir tedirgin oldum. Buranın da ışığını açıp bir kontrol edeceğim. Belli mi olur? Buralara da düşmüş bir şey.
Ay bak cırcır ediyor.
Ya Yankı.
Bak cırcır.
Hani bakayım. Yankı bir ses var.
Çığlıktan bir ses geliyor.
Arkadaşlar biz böyle bahçelerde falan gece burada otururken kirpi bile gördük biliyor musunuz? Yankı kirpi bile gördük burada. Düşün yani, kaplumbağa, kirpi olabilir yani, her an denk gelebilir. Ama balkonun içinde yok Yankıcığım. Bakayım buralarda var mı?
Ay bak ses geliyor ya.
Evet geliyor bir yerden ses.
Ama yok Yankı. Yok yok. Aa, yok. Balkonda temiz arkadaşlar. Burada bir şey yok. Arka balkona düşmüş.
Anne arka balkonda bir kere bir de eşek arısı görmüştük, hatırlıyor musun?
Ay denk geldik. Eşek arısı mı?
Evet, bir tane görmüştük ya, uçuyordu.
Allah Allah. He ama uçuyordur. Böyle düşen görmedik değil mi? Hmm, hadi ye bakalım. Yankı da keyif yapıyor arkadaşlar.
Uçan bir tane.
En sevdiği, bizi eskiden beri takip eden arkadaşlarımız bilirler ki Yankı'nın en sevdiği yemek ton balıklı makarna.
Tamam.
Ve gecenin bu saatinde yiyor.
Zaten bunu önceki videolarda da sormuş, sormuştuk.
Evet, değil mi? Ne ol ne bilenler var mı diye.
En sevdiği yemek ne?
Aynen. Bilenler zaten biliyordu. Hatta seninle birlikte ton balıklı makarnayı yemeye başlayan da çok arkadaşımız vardı.
Yemek
Ya.
bizimle birlikte. Ben yiyince onlar.
Evet. Tabii ki. Hadi ye bakalım. Hadi ye bakalım anneciğim. Yemeğine devam et.
Ay anne yemeğimi kaçırdı ya.
Ya yemeğini kaçırdı ya.
Yemek keyfimi bozdu ya. Çok tedirginim şu anda.
<laughs> Çok mu tedirginsin? Yok be Yankı. Gitti attık İnşallah ama o uçabiliyordur ve hayatına devam edebilir biliyor musun? Öyle olursa çünkü o çok yaşamaz gibi geldi bana.
Evet.
Öyle ters dönüyor falan bir şeyler.
Yere düştü falan.
Evet, evet. Olması gereken...
İzlendim biraz. İzlendim.
Hmm. Olması gereken o değil çünkü. Evet. <laughs> Üzüldük de biraz aynı zamanda. Biraz da korktuk sanki. Öyle mi Yankı?
Anne onlar sokabiliyor mu ya? Ben bilmiyorum.
Sokmaz anneciğim onların öyle bir, ben hiç duymadım.
Ha eve girince ama eve girince
Cırcır böceği. Ya sadece ürkütür bir böyle bir uçuşursa falan ben de ürkerim bak. Ya, yalan yok yani. Böyle bir şey olurum yani. Değil mi? Hadi neyse yemeğin soğudu Yankıcığım hadi.
evet hadi. Tamam. Annem aklıma bir şey geldi.
Ne geldi anneciğim?
Sabah uyanınca ona bakalım, belki de hani ters dönünce karıncalar onu yeme- yiyormuş.
Öyle mi?
Yiyordu evet.
Aa, bak bu hiç aklıma gelmemişti Yankı.
Ters dönünce onları yiyor.
Olabilir. Arkadaşlar evet çünkü bir hani biz döndürüyoruz düz tekrar ters dönüyor. O yüzden ona tekrar bir bakalım Yankı. Doğru diyorsun.
Çünkü karıncalar yiyor, ben biliyorum.
Eğer yani öyle bir şey olmadıysa he oralardaysa falan belki yardım eder uçururuz onu, belli mi o?
Ben biliyordum.
Günaydın arkadaşlar. Dün dediğimiz gibi bakalım şu cırcır böceğine bakalım Yankı.
Evet, bakın karıncalar yiyor.
Bakalım karıncalar.
Ters döndüyse karıncalar yiyor.
Yankı diyor ki onu diyor biz o şekilde attığımız için diyor karıncalar yiyor olabilir onu demişti dün akşam.
Ama şu arka bahçede falan.
Arka bahçeye falan düş ama belki de uçtu başka yerde bulabilecek miyiz onu bilmiyorum Yankı.
Hayır anne, ama ters dönmüştür belki. Ters dönmüştür.
Ne?
Belki de ama şey çatladığı için ters dönmüştür.
He, bir bakalım.
Olur.
Yo çatladığı için zaten o çatlamış arkadaşlar. Cır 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 hani böyle bağırırken çatlıyorlar diyor ya. Şimdi yavaş yavaş hareket et Yankı, buralarda bir yerlerde olmaz. Aa bir dakika ne oldu?
Aa.
Nerede?
Değil ya.
Hayır ya anneciğim, o değil. Yok benle, o değil.
Ama kocaman. Bizim balkon tam burada ama buradan.
Nerede o? Bir dakika, nereye nereye düşmüş olabilir? Yankı cırcır böceği çıt dedi düştü. Sanki böyle şeye düştü gibi geldi bana. Böyle taşa düşmüştür diye düşünmüştüm ama taşa düşmemiş. Şuralara da birazcık bakacağım. Şöyle. Sen de bak Yankıcığım.
Bence, bence bu ya.
Yoksa da yoktur ama. Yani belki de uçup gitmiştir Yankı, iyileşmiştir. O olur mu Yankı sen de? O çok büyük bir şey. O çok büyük. O değil de. Neyse, yok arkadaşlar yani. Bir bakalım dedik. Çünkü Yankı dedi ve ben da, bana da mantıklı geldi Yankı'nın dediği aslında. Çünkü uçamadığı için, ters döndüğü için karıncalar yiyordur diye düşündük, değil mi?
Evet, ben biliyorum bunu.
Neyse artık bulamadık arkadaşlar.
Ya anti.
Öyle yani. Yankıcığım dikkat et gene üzerine falan basmayalım. Buralara uçtuysa belli mi olur? Hadi bakalım. Öyle yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi gece gece bir misafirimiz vardı evimizde. Bir misafir geldi değil mi Yankı bize?
Evet ama ters dönmüş bir da.
Sonrasında ne olduğunu bilmiyoruz. Biz döndürmeye çalıştık, dönmedi ısrarla. Sonra aşağı attık, belki kendi imkanlarıyla döner diye. Artık sonunu bilmiyoruz ne oldu bitti. Öyle yani, sizlere de göstermiş olduk. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.